Merhaba sevgili 5. sınıflar. Evet, Türkçe kitabımızın birinci konusu, birinci teması Oyun Durdu adlı parçamızın metin cevaplarıyla beraberiz. 5. sınıfların tüm kitap çözümleri ve tüm yazılı soruları bu videonun altındaki açıklama kısmında var. Açıklama kısmına gittiğiniz zaman hepsini bulabilirsiniz. Tabii ki yorum yapıp videomuzu beğenmenizi de sizlerden rica ediyoruz. Önce iki tane hazırlık çalışmamız, sorumuz var. Oyun kelimesinin sizde çağrıştırdıklarını söyleyiniz. İkinci soru, dijital oyunlarla mı yoksa sokak oyunlarında mı daha fazla vakit geçiriyorsunuz? Neden? Nedenini soruyor. Her ikisinin cevabını şöyle görebileceğiniz şekilde ekranda bırakayım çocuklar. Birinci sorunun cevabı, oyun kelimesi neyi hatırlatıyor, neyi anımsatıyor? Oyun kelimesi insanların, özellikle çocukların eğlenmek için bir araya gelip yaptıkları çeşitli etkinliklerdir dedim. Bana bunu hatırlatıyor. Peki daha çok dijital mı sokak oyunlarıyla mı oynuyoruz? Onun cevabını da verdim. Günümüzde birçok kişinin yaptığı gibi dijital oyunlarla vakit geçiriyorum. Peki neden? Çünkü sokağa çıkıp oynamak istesem bile kimseyi bulamıyorum. Herkes evinde dijital oyun oynuyor. Doğru değil mi? Herkes evinde telefon ya da bilgisayar başında, sokağa çıksanız oynayacak çocuk bulamıyorsunuz. İşte bu yüzden ben de mecburen dijital oyun oynuyorum diyebilirsiniz. Ya da farklı bir şey de tabii ki söyleyebilirsiniz ama doğruyu söyleyin lütfen. Evet, bir sonraki sayfada buluşalım. Siz bunu yazın, hızlıca gelin. Evet sevgili gençler, Oyun Durdu adlı parçamızın 13. sayfasına geldik. Burada Sude ile ilgili soru var. Ne diyor? Sude'nin bilgisayar başında kalkıp sahilde vakit geçirmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Tabii ki çok olumlu bir şey. İçeriden çıkıp dışarıda vakit ayırması, sahile gitmesi, ailesiyle beraber vakit geçirmesi, ailesiyle geçirdiği vakitin ne kadar değerli olduğunu fark etmiştir. Ve bu şekilde Sude çok mutlu olmuştur. Siz de aynısını yazabilirsiniz. Kendisine söyleneni yapan Sude sahile gidip orada ailesiyle olması, aile ile geçirilen zamanın ne kadar değerli olduğunu fark etmiştir ve Sude mutlu olmuştur, değil mi? Çok basit. Siz de bunu daha süsleyebilir, daha çoğaltabilir, daha kelimeler, cümleler ekleyebilirsiniz. Kısa olması için, sizin için kısa yapıyorum ben arkadaşlar. Yoksa bunu çok uzatabilirim. Yazacak çok şey var ama siz uzun yazmayı sevmiyorsunuz. Ben bunu biliyorum. Onun için mümkün olduğu kadar kısa yazmaya çalışıyorum. İkinci, yani B seçeneği, gün içinde yaptığınız etkinliklerden bazılarını yazınız diyor arkadaşlar. Gün içinde şu şekilde bisiklete binmek, yürüyüş yapmak, spor yapmak, sokakta oynamak, dans etmek, top oynamak. Evet, şurada top oynamak olacak. P harfi çıkmamış.
Top oynamak. Evet arkadaşlar. Ondan sonra ders çalışmak, kitap okumak, müzik dinlemek, bilgisayar ve telefonda oyun oynamak. Burada da sınıflandırmanızı istiyor. Hangileri, bu yaptığınız etkinliklerin hangileri hareketli, hangileri hareketsiz? Hareketli olduğum etkinlikleri burada toplamanızı istiyor. Hareketsiz etkinlikleri de burada toplamanızı istiyor. Hareketli olanlar bisiklete binmek, yürüyüş yapmak, spor yapmak, sokakta oynamak, dans etmek, top oynamak. Hareketsiz etkinliklerim ise ders çalışmak, kitap okumak, müzik dinlemek, bilgisayar ve telefonda oyun oynamak. Diyor ki bir sonrakinde bunu da yazın arkadaşlar. Hep beraber aşağı doğru gidelim bakalım. Ondan sonra yukarıda hareketli olduğum etkinlikler tablosundaki her bir etkinlik için aşağıda bulunan soldaki sütuna bir karesini diğer tabloya da yazdığınız her bir etkinlik için sağdaki sütuna bir karesini boyayınız. Evet, diğer tabloya yazdığınız her bir etkinlik için sağdaki sütuna yazdınız diyor. Bir karesini boyayınız. Şimdi hareketli olduğum etkinlikler. Her etkinlik için aşağıdaki tabloda sol, şurası arkadaşlar. Hareketli olduğum 6 tane, 7 tane etkinlik var. Yukarıda yazmıştık 7 etkinlik. Her biri için işte neydi onlar bir bakalım. Bisiklete binmek, yürüyüş yapmak, spor yapmak, sokakta oynamak, dans etmek, top oynamak. Bir tane fazla yapmışım arkadaşlar. 6 taneymiş. Hemen birini siliyorum. Evet, şöyle düzeltelim. Ne diyor? Diğer tabloya yazdığınız her bir etkinlik için, her bir etkinlik için diyor. Her bir etkinlik olduğu için burada 6 tane var. Burada ise 1, 2, 3, 4 tane var. O halde toplam 10 tane. Burada 10 sütunumuz var mı? 4, 5, 6, 7, 8, hayır yok. 2 tane fazla etkinliğimiz olmuş arkadaşlar. 10. Şu şekilde yapabiliriz. 6 tane hareketli, toplamda 10 tane etkinliğimiz var. Bunu bu şekilde yapmamız istenmiş. Geçelim bakalım. Yukarıda boyadığınız grafik ve görsellerden hareketle kendinizle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Evet, hareket ve görsellerle ilgili arkadaşlar 6 tane hareketli etkinliğim var, 4 tane hareketsiz etkinliğim var. Yani ben hareketli biriyim o halde. Sporu ve hareketi seven, bitişik yazmışım şurayı, hareketi seven, dışarıda zaman geçirmekten hoşlanan biriyim. Evet, kendimi o halde bu şekilde tanımlayabilirim değil mi arkadaşlar? Çünkü ne demiş? Kendinizi nasıl görüyorsunuz bu etkinliklere göre? Neler söyleyebilirsiniz? Onu yazmanız isteniyor. Hareketi seven, dışarıda zaman geçirmekte hoşlanan biriyim. Çünkü 6 tane etkinliğim dışarıda ve hareketliydi değil mi? Geçelim, başka bir şey var mı? Hayır, başka bir şey yok. 14. sayfaya geçiyor sonra. 13. sayfada bu kadar sevgili gençler. Siz bunu bitirin. 14. sayfaya koşarak gelin.
Evet gençler, 14. sayfaya geldik. Oyun durdu. İkinci etkinlik, dinlediğiniz metinde alınmış aşağıdaki cümleleri inceleyiniz diyor. Cümlelerde altı çizili kelime gruplarının hangi anlamlarda kullanıldığını işaretleyin. Çevrim içi de ihtiyaç duyduğunuz zaman kelime gruplarının anlamlarına yönelik basılı veya çevrim içi kaynaklardan, internetten faydalanabilirsiniz diyor anlamlarını bulabilmek için. Topu topu, evet burada topu topunun altı çizili. Topu topu hemen hemen aşağı yukarı yaklaşık anlamına gelir arkadaşlar. Net bir şey değil. O da şurayı aşağı yukarı hemen hemen anlamına geliyor. 50 tane deniz kabuğu bulmayı başarmışlardı. İkincisi buz gibi bir sesle, buz gibi yani soğuk. Evet, soğuk, durgun, soğuk ya da ne diyelim mesafeli bir ses denebilir. Çok şaşırmak, hayır, çok soğuk ve etki uyandırmak. Evet, çok soğuk ve etki uyandırmak. Burada ise eşlik ediyor. Eşlik etmek biriyle beraber olmak, yanında durmak anlamındadır. Rüzgarın dalgalarının sesi bize eşlik ediyordu. Evet, havanın kokusu, rüzgarın ve dalgaların sesi bize eşlik ediyordu. Yani bizimle beraberdi diyor. Şurayı işaretliyoruz. Beraberinde bulunmak. Son olarak bir anda taş kesilmişti. Taş kesilmek çok korkmak ya da çok şaşırmaktır. Evet, dona kalmak deriz ya, işte odur. Çok şaşırıp ne yapacağını bilmemek. Evet, onu işaretliyoruz sevgili gençler. Geçiyorum üçüncü etkinlik. Üçüncü etkinlikte Sude'nin oyun durduğunda, mektubu aldığında ve görevi tamamladığında yaşadığı duygu durumlarını metinde hareketle aşağıya yazınız. Oyun durduğunda çok kızgıyor, çok öfkeleniyor değil mi? Sinirleniyor. Öfke ve üzgünlük. Mektubu aldığı zaman çok şaşırıyor, şaşkınlık. Görevi tamamladığında ise mutluluk duyuyor, mutluluk yaşıyor arkadaşlar. Öfke ve üzgünlük, şaşkınlık, mutluluk şeklinde işaretliyoruz. Hadi bakalım, geçiyorum bir sonrakine. Sude'nin yukarıdaki üç durumda da yaşadığı duyguların benzer ve farklı yönlerini söyleyiniz. Evet, bu duyguların benzer ve farklı yönleri neler olabilir? Kızdığımızda çok sinirliyizdir değil mi? Kavga edecek birilerini ararız. Yani çatacak birilerini ararız. Öfkemizi akıtabileceğimiz birini ararız. Onun için öfke şaşkınlık ve mutluluktan çok farklıdır ve öfke gerçekten tehlikelidir. İnsan hiç ummadığı, hiç beklemediği şeyler yapabilir. Şaşkınlık da hiç beklemediğimiz bir durumun getirdiği ne yapacağını bilememe hali vardır. Evet, şaşkınlıkta da ne zaman o anda ne yapacağını bilmiyorsun. Şaşırıp kalıyorsun değil mi? Mutluluk ise Ve bazen şaşkınlıkla, mutluluk ise bazen şaşkınlıkla, V'yi neden yazmışım? Mutluluk ise şu V fazla olmuş, gereksiz olmuş. V'yi hemen siliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Mutluluk ise bazen şaşkınlıkla iç içe olur ve çok güzel bir duygudur. Gerçekten insan bazen şaşırdığı şeyler mutlu eder değil mi? Mutlu ettiği şeyler de şaşırtır insanı ve çok güzel bir duygudur bu mutluluk. Evet, umarım siz de hep bu güzel duyguyu yaşarsınız arkadaşlar. Bir sonraki sayfamızda görüşmek üzere. Burada başka bir şey yok değil mi arkadaşlar? Evet, başka bir şey yok. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Geldik 15. sayfamıza, Oyun Durdu adlı parçamız. Burada 5 tane soru var arkadaşlar. Aşağıdaki soruları dinleme metni vardı. O dinleme metnine hareketle sözlü olarak cevaplayınız diyor. 5 tane soru. Sude ne tür bir oyun oynamaktadır? Tabii ki bilgisayar oyunu oynuyor. Oyunun oynadığı sırada nasıl bir sorunla karşılaşıyoruz? Çözmek için ne yapmıştır diyor. İkinci soru. 3. Oyuna dönebilmesi için Sude'ye posta ile gönderilen görev nedir? 4. Ahtapot adıyla Sude'ye mektup gönderen kim olabilir? Neden? 5. Sevda Hanım göndereni belli olmayan görevleri kızının yerine getirmesini onaylıyor. Böyle bir davranışı olumsuz etkileri neler olabilir diyor. Bu 5 soruyu şu şekilde ekrana getireyim. Cevaplayınız arkadaşlar. 5 sorunun cevabı bu şekilde. Birini lacivert, birini siyah yaptım ki ayırt edebilirsiniz. Ondan sonra aşağıda 5. etkinlikte tabloyu dinlediğiniz metinle hareketle doldurunuz. Kişiler kimler? Sude, Sude'nin annesi, Sude'nin babası ve postacı. Zaman bir pazar günü, yer Sude'lerin evi ve sahildi değil mi arkadaşlar? Şu 5 soruyu cevaplayın, ondan sonra 5. etkinliğe gelin. Mesela Ahtapot adıyla Sude'ye mektup gönderen Sude'nin annesiyle babası olabilir. Neden olabilir? Evet, kızlarını denemek istiyor olabilirler değil mi? Peki böyle bir davranış aslında normal değildir. Sude'nin annesi onaylıyor ya görevi tamamlamasını. Tehlikeli olabilir ama mektubu gönderen büyük ihtimalle kendileri olduğu için onaylamıştır. Çünkü kendileri göndermiştir ve içinde tehlikeli bir şey olmadığını bildiği için onaylıyor bence. Ben böyle tahmin ediyorum. Evet, 5. etkinlikte şu şekilde. Aşağıda metinle hareketle doldurunuz. Kişileri sormuş, zamanı, yeri sormuş arkadaşlar. Sude'nin annesi babası, zaman, pazar günü, yer. Zaten Sude'lerin evi ve daha sonra sahile gidiyorlar. Olay nedir peki? Bilgisayarın başında hiç kalkmıyor Sude değil mi? Bilgisayarla sürekli oyun geçiren Sude, anne ve babasının bir plan yapıp Sude'nin ailesi zaman geçirmesini eğlenceli olduğunu farkına varması. Evet, olay budur.
Anne baba diyor ki kızımızı nasıl bilgisayarın başında kaldı, bir plan yapıyorlar ve sonunda başarıyorlar. Peki sahil metnin gelişiminde nasıl bir rol oynamıştır? Söyleyiniz. Evet, sahilin çok önemli bir rolü var. Sahil, Sude'nin bir değişim yaşadığı, ailesiyle güzel zaman geçirdiğinin farkına vardığı yerdir. Evet, böyle bir rolü vardır sahilin. C. Metindeki yerin değişimi olayların akışını nasıl etkiliyor? Evet, metinde yer değişiyor. Bu olayların akışını nasıl etkiliyor? Söyleyiniz diyor. Yer değişimi olayların akışını olumlu yönden etkiliyor. Evet, bu önemli, olumlu yönde etkiliyor. Evden çıkıp dışarıda ailesiyle zaman geçirmesi Sude üzerinde güzel değişikliklerin yaşanmasını sağlıyor. Evet, bu da böyle. Gelelim A seçeneğine, ne diyor? Görsellerden metnin içeriğiyle uyumlu olan hangileridir? Tabii ki oyun oynadığı için cep telefonu uyumludur arkadaşlar. Bir de daha sonra sahile gidip ailesiyle vakit geçirmesi. Şu ortadakinin bir alakası yok çünkü burada kitap okuyor. Kitap okumayla ilgili bir şey yok değil mi metinde? Son sanırım. Evet, son. Bu da. İşaretlediğiniz görsellerin dinlediğiniz metinle neden uyumlu olduğunu söyleyiniz. Dinlediğin metin görsellerle uyumludur. Çünkü metinde ailesiyle zaman geçirmenin önemini kavrayan bir çocuktan bahsedildiği için üçüncü görselle metin uyumludur. Şu arkadaşlar, üçüncü görsel. Şu üçüncü görselle metin uyumludur. Sahile gidiyorlar. Sahilde ailecek zaman geçiriyorlar çünkü, değil mi? Onun için uyumludur. Evet, bu sayfamız da bu şekilde bitti. Siz durdurun, şöyle yazın arkadaşlar. Biraz uzunca çünkü çok fazla etkinlik var burada. Bitirin, bir sonraki sayfada buluşalım.